Maya maskemiz olacak.
Mayamız. Ben mayayı mayayla sütü karıştırıp yapıyorum ve çok güzel geliyor cildime.
Evet. Hı hı. Özellikle nemsiz ciltler ve e, çizgi problemi yaşayanlar sütle yapabilirler. Ben burada e, akne için ve cildin minerallerini geri kazanmak için soda ile hazırlayacağım.
Hı hı. Bu nedir?
Kuru maya.
Kuru maya.
Hı hı, kuru maya ile yapacağım sivilceli ciltte ama yaş maya ile de dediğim gibi kırışıklıklar ve e, sıkılaşma istiyorsak yaş maya ile hazırlayabiliriz. Süt.
Yaş mayada süt mü soda mı koyalım dediler.
Süt.
Cevabını alalım.
Süt koyalım. Maya cildimizin e, D N A'sıyla çok uyumlu. Böyle bu şekilde hücreciklere bölünüyor. Gözeneğin içine de işlediği için arındırıcı özelliği de var.
Hmm.
Hmm, biraz sertleşti, şöyle alayım. Niye sertleşti?
Sadece maya ve soda koyduk.
Hı hı. Biraz daha yıkayacağım. Kıvamı tutturamadım.
Peki bu maskeyi özellikle niçin yapıyoruz?
Maskeyi gözeneklerimizi sıkılaştırmak için yapıyoruz. Biz
Kaç günde bir uygulamak lazım bunu?
e, yirmili yaşlarımızda ise ayda bir kez uygulamak yeterli. E, kırklı yaşlarımızda e, haftada bir uygulanabilir rahatlıkla.
Soralım, kaçlı yaşlarınızdasınız?
Yirmi altı.
yirmi altılı yaşlarındayım.
Yani üç haftada bir rahatlıkla uygulayabilir.
Yalnız daha hazırlarken fark edeceksiniz, öyle bir donuyor ki sanki sıvı hazırlıyorsunuz, harç hazırlıyorsunuz gibi. Cildimizin tekrar sorayım, yağlı, kuru, karma olması kullanacağımız malzemeyi değiştirmemizi gerektirir mi?
Ee, tabii ki e, kuru ve çizgili ciltlerde ve sıkılaşma isteyenler sütle hazırlayabilirler ya da suyla hazırlayabilirler. Ee, burada soda kullandık sivilceli ciltte.
Ama gerçekten çok güzel bir katman, böyle yumuşacık bir katman.
Hı-hı.
Şimdi cildi kapladı.
Sütle yapıldığında daha likit şekilde olur, daha krem şeklinde sürülür.
Sonrasında evet, sütle yapılınca daha krem şeklinde oluyor. Yoğunluğunu kendim istediğim gibi ayarlıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bu maskeyi uyguladıktan ve temizledikten sonra asıl gözenekler de bu kadar açılmışken yanlış bir şey yapmayalım.
Hı hı.
Sonrasında ne uygulamak gerekir?
Mutlaka cilt tipinize uygun bir nemlendirici kullanılması gerekiyor. Bu kadar. Ve güneş koruyucu da her zaman mutlaka kullanmamız gereken e, ürünümüz olmalı.
O kadar.
Göz çevresine kesinlikle getirmiyoruz.
Hı hı. Bak, gayet güzel oldu.